Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Bu videomuzda Ardream'ın en yüksek AP'sine ulaşmaya çalışacağız ama okçu karakterinde. İnşallah bunu seri haline getirmeye çalışıyorum. Yani diğer tüm jobların en yüksek AP'li karakterine ulaşmaya çalışacağım. Bu bir seri halinde aslında. Ve şu anda ilk serimizin karakteri Rogio, okçu. Okçu karakter yapmaya çalışacağız. Bulabildiğimiz en iyi itemleri bulduk ve en yüksek AP'li karaktere ulaşmaya çalışacağız. Çok da lafı uzatmadan itemlere geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen bir Valkyrie seti açalım, üstümüz gözüksün. Şu anda üzerimizde Ardream'ın en gözde itemleri var. Buna emin olun. Sirius serverındayız şu anda. Yani Sirius'ta şu anda alabileceğimiz en max itemler şu an üzerimde duruyor. İnanın bana. Şimdi itemlere geldik. Bizleri burada bir 9 chitin set karşılıyor. Hemen şunlara bir giyelim. Ve üzerimiz bir burada parıl parıl parıldasın. Maşallah bembeyaz. Melek gibi parlıyor. Şimdi takacağımız bow nedir? Eagle Eye Rep artı 15. 151 AP. Çok da güzel bir item. Ben çok severek kullanıyorum. Çok güzel AP'si var gerçekten. Bunu bir takalım elimize. Şöyle bir görüntümüz oldu mu? Bu dış görünüşümüz. Şimdi iç takıları neler aldık? Dual artı 3 S aldık buraya. Dual S artı 3'ümüz var. Neck ve belt olarak Dex'lerden Out artı 3, Elf Belt artı 3 tercih ettik. Zaten bunların daha üstü yok yani en fazla Dex veren takılar bunlar. Geldik yüzüklere. Dual Roll artı 3'ümüz var. Bunları da hemen giyiyoruz üzerimize. Aslında buraya AP'miz daha fazla olsun diye artı 3 Elf Ring'de alabilirdik ama artı 3 Elf Ring'i taktığımız zaman defansımız, HP'miz yani çok kötü olacaktı. O yüzden ben dedim ki bir tık AP'den kısalım ama dedik tam sağlam olsun ve o yüzden artı 3 rolleri aldık, üzerimize taktık. Anti-def olarak da ne yaptık? Buraya artı 2 Iron Neck ve artı 2 Iron Belt koyduk. Yani artı 2 Iron setimizde anti-def olarak bizlerle beraber bugün olacak. Şöyle değiştire değiştire kullanacağız ki çok fazla ben Iron seti kullanacağımızı düşünmüyorum. Full AP ile oynamaya çalışacağım ki vurduğumuz yamulsun. Hani inşallah da adam vardır şu anda Ardream'da. Ardream'ın durumunu hiç bilmeden bu videoya kalkıştım. İnşallah rezil olmayız, bir kalabalık vardır. Ufak bir PK atabiliriz. Ve bu videomuzda yalnız olmayacağız. Abim sağ olsun kırmadı bizleri. Ona geldik, burada bir karakter kastık Ardream, hemen 59 levele kastık. Bu videomuzda abim bize eşlik ediyor. Onu DB Priest yaptık, hemen yanına geçeyim ben de şöyle. Onda şu anda itemleri ıvır zıvır var. Sağlam bir karakter yaptık ona, hemen ben parti atayım ona. Abi onaylar mısın? Evet, hoş geldin. Bu tarihi videomuzda bizlerle olacaksın.
Hoş bulduk.
Bizi kırmadın, çok teşekkürler.
Yani rica ederim, ne demek.
Hani abi vallahi adam pazarda işi gücü var, bir sürü işler uğraşıyor. Dedim ki abi bak böyle video çekeceğim. Gel bize yardımcı ol. Sağ olsun bizi hiç kırmadı. Tabii ki hemen dedi. Hemen karakteri kastık ve buraya geldik. Nasıl bir video olur sence? Ve şunu da söyleyeyim.
Vallahi
Güzel izlenme ve like gelirse bu seri haline gelir mi? Hani Asası, okçusu, belki BP Priest'i, Warrior'u.
gelir tabii, niye gelmiyorsun?
Gerçi Warrior Ardream'ı çok fazla iş yapmaz ama hani bir mage olarak, bir asas olarak niye güzel bir seri haline gelmesin? Gelir mi? Ne diyorsun?
Elimizden gelen her şeyin en iyisini yaparız evvelallah.
Kral. Vallahi kralsın. Şimdi Hemen SC'mizi basalım ve ufaktan şöyle bir çıkalım beraber seninle. Şöyle olacak. Abimle beraber şu an ben yan yanayım. Hani Discord falan değil. O bana buradan isim verecek. Ben de patır patır teklemeye çalışacağım insanları. İnşallah da iyi bir video olur. Eğer okçuda çok fazla keyif alamazsak yani şu itemlerle hemen dagger'larımız hazır. Ne yapacağız? Bankamızdan dagger'larımızı alacağız. Asas'a döneceğiz. Asas olarak PK'mızı atacağız. Yani bu video her türlü paylaşılacak. Şimdi SC'mizi basalım hemen. Güncel AP'yi de paylaşacağım sizlerle. Şöyle bas abi, bas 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 bas. Hepsini bastık mı? Hepsini bastık. Vallahi ben de merak ediyorum ve daha önce bakmadım. Şu anda 2351 AP gözüküyor. Belki gözünüze az geliyor olabilir ama Ardream'da şu AP, yani şu itemlerle böyle oluyorsa inanın bana gerçekten güzel bir AP şu anda. Bence çıktığımızda da bunu anlayacağız. Ama bak sana şu an gerek kalmadan ben direkt kesiyorum. Güzel damage yedi bu arada, öldü. DB'siz öldü bu arkadaşımız. Bir daha geliyor. Tek yer mi seri CS ile?
DB'si düştü.
Tek yedi. Önde bir arkadaşımız var.
DB'si düştü onun. Malisi de düştü. Yapıştır.
Attım. Hop. 2-7. Gel devam et, bak solda bir tane daha var. Direkt Torment aç, Malis at.
Gördüm, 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 gördüm. Düştü Torment oraya. DB'si de düştü onun.
Öldü. At ona bir Malis.
Düştü Malisi. DB'si de düştü.
Hop. Bir tane daha. Öldü. Güzel. Solda bir klan başkanı var.
Geriden gelirse.
Ben direkt DB Malis bekliyorum.
Bak, DB'si düştü. Malisi de düştü. Şu an full.
Bir daha at.
Tekrar attım Torment kafasına. Tekrar DB'yle. Tekrar doldurdum. Torlu kafası. Bir tane daha vur lan.
Öldü, güzel. Ya şimdi Ice'ın arasında ya çok fazla da vuramıyorum. Kaçıyor 3-5'ten de. Şimdi Ice'leri diyor kitleyemiyorum da.
Daha elimiz alışmadı beyler.
Evet.
Şimdi
Ondayım. Öldü.
bak geliyor. Ardream of the King.
Tuttum.
Ben tutamadım ama. Malisi düştü onun. DB'si de var. Kaçtı.
Ah, seri C'si attım. Gördün mü solda ileride.
Gördüm ama tutamıyorum. Troll var önümde.
Hazır.
Tuttum. DB'si düştü. Malisi De düştü.
Öldü. Tuttum ben, hazırım şu anda.
Kafamdakine gel. DB'si düştü. Malisi de var. Tekrar dolu. Torment açtım kafasına. Tekrar malisli.
Diğerini atsana, okçuyu atsana.
Tuttum onu. Uzak kaçıyor şu an. Tor.
Torment atarsan iyi olur.
Kafam torlu.
Bir daha torment kaldır.
Bir dakika.
Diğerine doğru.
Kurtarayım her adam.
Öldü, kestim diğerine.
Kafamdaki DB'li. 3-5. Malisini de attım. Torment'i de var.
Bir tane daha vurayım. Öldü o da, öldü.
Hadi.
BDV'ye geldik şu anda, 2'ye 2 aldı bizi. <laughs> 2 Karus 2 Human. Bana bir tane Price Tank geldi. Bu arkadaşımız da şimdi. VS atacağız. 2'ye 2. Bakalım kim galip gelecek. Hemen şöyle ben loop'umu alayım. Wolf'umu da alayım. Hani Altar'a da gideceğiz tabii ki ama bakalım karşı taraf nasıl. Altar'ı almaya geldiler. Ana gel lan buraya. Al bir tane daha oku. Çok güzel. O gitti. Diğeri nerede? Dur şu altarı hemen keselim. Altarı vereyim seriden. Puanımız kaç oldu? 81 olacak. Ha, 20 puan ver demek ki. Ardream'da 20 puan veriyor. 21 olduk. Tamam. Bir daha gelsinler. Birini gördük. Birisi itemsiz bir warrior ama diğerini göremedik. Yok, hiç inmediler. Biz altarı verdik, kazandık. Yani bilmiyorum Ardream nasıl halde ama içler acısı. Vallahi kötü. Yani bir keyifle girdim, tıkladım BDV'ye. Mesela abimle girmeye çalıştım. İki kişi dedik girelim, hani beraber oynayalım yan yana. Orada müsaade etmedi oyun. İkinci kişiyi almıyor aynı IP'den. Ne verdi? Bir tane kırmızı kutu verdi. Bir tane MS vermiş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz şu anda Ardream gerçekten çok kötü durumda. İşler acısı. Hani PK atacak adam belki akşam belli saatlerde vardır. Hani ben denk gelemedim, ben göremedim, öyle söyleyeyim sizlere. Şu anda Ardream'da olanların %85 hatta %90'ı farm peşinde ne yazık ki. Hani ben girdim abimle 1-2 PK atayım, 1-2 keyif alayım diye öyle karakterle. Ama ne yazık ki o keyfi alamadım. Hani karakterin de denemesini yaptık. 1-2 arkadaşlarımızla vurduk, vuruştuk. Onlar da farm atanlardı. Yani belki 1-2 sahne dışında hepsi farm atıyordu. Ama ne yapalım yani, biz de karakterimizi yaptık, bir test etmek istedik. Onun dışında ne yazık ki PK atacak bir adam bulamadık. Ardream için bence yani GM'lerin mi, oyun yetkililerinin mi diyeyim, mutlaka bir şey yapması gerekiyor bence. Çünkü bu gidişle Ardream'da farmdan başka hiçbir şey olmaz. Hani bu oyunda eğer Ardream haritası da varsa oyun yetkilileri bence mutlaka Ardream haritasıyla ilgilenmek zorunda. Eğer ilgilenmeyeceklerse bence Ardream'ı komple kapatsınlar. Yani eğer açık tutuyorsan bakacaksın. Bakmak da istemiyorsan kapatacaksın. Benim kendi şahsi yorumum bu şekilde. Hani bir hevesle girdim gerçekten ama hiç o hevesimi karşılamadı ne yazık ki söylüyorum. Ha, bu seri haline gelecektir ama abimle ne yapacağız? Ardream değil de CZ'de biz bu dediğimiz seri yapmaya karar verdik. Hani yakın zamanlarda Rogio'su, Okçusu, Asası, Warrior'u, BP Price'ı hepsini inşallah seri halinde CZ'de olmak üzere yapmayı planlıyoruz. Ama ne yazık ki hani bu video istediğim gibi olmadı. Tamamıyla Ardream'daki durumlardan kaynaklı, sizler de görüyorsunuz. Videomuzda kuru kuru geçmesin. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle pazardan Fragment Jealousy'u ne kadarmış bakalım. Jealousy 10M. Avarice ne kadar? 12M'de Avarice'dan var ama kaç tane var? O varmış. Gayet yeterli var. 10M'e 12M. Bir de bize ne lazım? Avedon fiyatları lazım. Avedon, Helenit. Bunlar şu anda para ediyor mu? 90M. Avedon, Helenit ne kadarmış? 180M'de Helenit. Ne yapalım o zaman? Bizler de şöyle yapalım. Ver 10 tane Jealousy ver. Bir GB buna verdik. 8 tane de bundan çekelim. Bir GB de buna verdik valla. Eşit 1, 1, 2 GB paramız gitti. Toplamda 18 tane fragment kıracağız. Şöyle oturalım ve Jealousy'den başlayalım. 1, 1, 2 GB verdik. Bir tane Helena çıksa 180M parası var. Artı 1, 2 bir şey daha gelirse bonusu olmuş olur. Ama tabii ki bir tane Helenit lazım bize buradan. Bir Nightmare Crystal'le başladık.
Aha da attı. <laughs> Çok iyi ya. Şu anda bu Helenet bizim paramızı çıkarmış oldu arkadaşlar. 180M'den bunu sattığımız zaman bir 20M'de açık kalmış oluyor. Şu fragmentlerden de geleceklerden artık karımızı çıkartmaya çalışacağız. Şu anda bu video olmasa ben tamamıyla şu an dururdum. Gider Helenet'i satarım. Fragmentleri de satarım. Net 1.5-2 GB kadar kâra geçmiş olurum. Ama tabii ki burada video çektiğimiz için, içerik ürettiğimiz için mutlaka sonuna kadar gitmemiz gerekiyor. Sizden de bunun karşılığında bir like rica edeceğim sizlerden. Ve ben de devam ediyorum. Nightmare Crystal. Holy Animor geldi. Ulan bir tane daha atıyormuş Helenet var ya. Üf. Shell attı. Hadi oğlum be, bir de Avedon ver ya. Bir tane daha Helenet olur. Hellblood olur. Shell geldi. Nightmare Crystal. Şimdi son fragmentimiz, sonra Avarice'e geçeceğiz. Aha da Hellblood. Güzel. Bu da pahalı abi. Bu da para ediyor. Şu anda mesela net kârdayım ben size onu söyleyeyim. Hellblood artı Helenet bizi net kâra geçirdi. Şu anda Avarice'dan da alacaklarımız bize net kâr yazar. Tabii bir şey atarsa kâr yazar. Atmasa avucumuzu alacağız. Hellblood attı bir tane daha. Aman Allah'ım neler oluyor. Çok güzel. Double Hellblood oldu. Devamı gelir mi? Devamı gelir mi? Iron Impact geldi. Bir tane daha bir şey at be. Bir tane daha. Nightmare Crystal geldi. Shell geldi. Son 3 fragmentimiz. Ya bir tane daha gelsin ki hani böyle kâra sevineyim ya. Of lan diyeyim. 1.5-2 GB kâr ettik diyeyim ya. Nightmare Crystal. Tabi daha ne atsın değil mi? Siz de şu anda duyuyorum seslerinizi. Daha ne atsın gerçi, paramızı çıkarttık, kâr ettik. Az ya da çok fark etmez. Lugias geldi. Hadi oğlum bir Avedon.
Hiç takı atmadı bak. Flame Ring de olabilir. Ona da razıyız. En azından 35-40 milyon. Nightmare Kristal. Şöyle baktığımız zaman neler aldık? Bir adet Helenet geldi. Bir adet Hellblood geldi. Bir tane daha Hellblood geldi. Ondan sonra burada Holy var. Lugias var. Iron Impact var. Şu shell'leri de kırayım. Fiyatına bakalım mı? Hellblood ne kadarmış? 55 hem de bu. 55, 55, 110. 180'de Helen'e de yazdık. Ne yaptı? 290. Şu ıvır zıvıra da 5M diyelim. 10M diyelim. Eder 3 GB. Biz 2 GB harcadık. Bize şu an net 1 GB kar yazdı. Hiç yoktan iyidir yani. Şu anda Sirius'ta GB almış başını gidiyor, sizler de biliyorsunuz takip ediyorsanız eğer. Şu anda 1 GB 225 TL civarında. Yani kötü para değil. Hem içerimizi çıkartmış olduk hem 1 GB karımızı etmiş olduk. Daha ne isteyelim? Arkadaşlar like atın, yorum yapın, abone olun, destek olmak için her şeyi yapın. Ben de video sayısını arttırmak amacıyla sıfırdan serisi planlıyorum. Sizler de fikirleriniz varsa mutlaka yazın. Şu job olsun, şunu yap vesaire. Hani kafamda yerleştiği zaman inşallah başlayacağım tekrardan. Çünkü hani yapacağımız içerik gerçekten çok azaldı. Sizler de farkındasınız. Video sayısının düşmesinin sebebi de bu. Hani oyunda daha ne yapabilirim? Her şeyi yaptım. Tekrardan sıfırdan serisi gelir mi? Gelir, niye gelmesin? Şu anda onun detaylarıyla uğraşıyorum. Oturttuğum zaman başlayacağım ama hangi job yapalım? Onda kararsızım. Bana yardımcı olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.